Antalya'da kavşaklar yapılıyor, yollar açılıyor, transfer tahtaları yeniden açılıyor, borçlar yapılandırılıyor. Ama sokaklarda garip bir hava var. Herkesin yüzünde aynı ifade. Acaba bize de dokunur mu? Bir şey olur mu? Sanki herkes sessizliğin içinde kaybolmuş. Şu sıralar bu şehirde en güvenli yol bu. Ve ben bu hali izlerken daralıyorum. Şimdi kendime soruyorum. Yoksa sadece ben mi böyle hissediyorum? Kavşaklar yapılıyor ama yol ayrımı içeride. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Antalya'ya yeni bir kavşak yatırımı duyurdu. Menderes Türel hemen sosyal medyadan bir video paylaştı. Mesajında dedi ki, 3 ay önce de söylemiştim. Basit bir imar planlamasını bile yapamayan Büyükşehir Belediyesi bu kavşakları 5 yıl geciktirdi. Yerel seçimler sonrası Cumhurbaşkanımız Antalya'ya küstü diyenler hizmetleri görünce küçük dillerini yuttular. Şimdi burası ilginç. Çünkü o 3 ay önce söylediği şey aslında yıllardır yapılması mümkün bir işmiş. Kaldı ki 6 yıl evvel kendisi Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Şimdi ise hükümetin MYK üyesi. Yani hem geçmişte hem bugün aynı siyasi iklimin içindeyken bu kavşak neden 5 yıl bekledi? Antalya ülkenin turizm başkenti. Buraya yapılan kavşaklar, ulaştırma, çevre ve altyapı yatırımları bir lütuf değil, devletin asli görevidir. Ve bu görev partiler arası bir yarış değil, bu kente hizmet etme sorumluluğudur. Kaldı ki Cumhurbaşkanımız ekonomiye katkısı büyük olan bu şehirle ilgili yatırımlarını hiç kesmemiştir. Bu kentte turizmle ilgili herkes bunun farkında. Dolayısıyla Sayın Türel'in Antalyalıları kastederek Cumhurbaşkanımız Antalya'ya küstü yönündeki tespitine katılmıyorum. Geçmişte farklı partilerde olmalarına rağmen Muhittin Böcek ile uyum içinde çalıştıklarını hatırlıyorum. Ama şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı görevde değilken yol yapımı üzerinden vitrin siyaseti kuruluyorsa asfaltın altından çok şey geçiyor demektir. Bu sanki seçim öncesi yol açma değil, yol gösterme yarışıdır.
Ve belediye yönetimi sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Cevap yok, sahiplenme yok, açıklama yok. Öncelikle Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na vekalet eden Büşra Özdemir olmak üzere tüm CHP Antalya yönetiminin silkelenip kendine gelmesi gerekiyor. Antalya'nın gündemi Muhittin Böcek'in tutuklu olması ya da sağlık durumundan ibaret değil. Bu şehir belki hiç olmadığı kadar yatırıma, hizmete, hızlı ve etkili projelere ihtiyaç duyuyor. Büşra Özdemir ve CHP Antalya İl Yönetimi tutuklu başkanların özgürlüğü için verdikleri çaba kadar koltuklarının onlara yüklediği sorumluluk için de çaba göstermeli. Menderes Türel'in çıkışına benzer bir şekilde Antalya'nın hakkını savunacak siyasi refleksi de gösterebilmeliler. Unutmayalım, Covid dönemindeki gibi gerçek bir sağlık mağduriyeti yaşanmıyor. Şu an hukuki bir süreç söz konusu. Mağduriyet algısının arkasına saklanmak Antalya'nın hizmetten mahrum kalmasına neden olur. Antalya halkının emaneti sadece başkanlık makamı değil, aynı zamanda bu kente hizmet etme görevidir. Ve bu görev ertelenemez. Ses yok. Dedikodu bile fısıltı halinde. Şehirde garip bir sessizlik var. Kurumlar suskun. Bürokratlar göz göze gelmiyor. STK'lar sanki gizli bir protokol imzalamış gibi. Hiçbir şey söyleme, hiçbir şeye karışma, hiçbir yere bulaşma. İçeride bir korku var. Acaba sabah gözaltı olur mu? Dosya çıkar mı? Kim kimi izliyor? Artık dedikodu bile yüksek sesle yapılmıyor. Herkes bir şeyler biliyor ama kimse ilk taşı atmak istemiyor. Antalya artık şeffaf yönetim değil, şeffaf suskunlukla idare ediliyor. Ve sonra bir haber. MY gözaltısı. Ve bakın İstanbul'daki dava borsası iddiasıyla gündeme gelen o avukat MY nerede yakalandı dersiniz? Antalya'da. Tesadüf mü yoksa adres defterinde başka sayfalar mı vardı bilemem. Ama şehirde bazı gözaltılar yaşanmışken insan ister istemez aklından geçiriyor. Acaba bu seyahat sadece sahil havası almak için miydi?
Savcılık nüfus ticareti iddiasıyla soruşturma başlattı. MY'nin ifadesinde önemli miktarda para aldığına dair beyanlar var. Bu hikayenin Antalya sayfası daha yeni açılmış gibi görünüyor. Antalyaspor sessizce ayağa kalkıyor. Tam bu ortamda bir hareketlilik de Antalyaspor cephesinden geliyor. Yeni yönetim geldi. Başkan değişti. Ve görün bakın neler oluyor. 30 dosyanın 20'si kapanmış. Borçlar yapılandırılmış. Transfer tahtası açılmış. Geçmiş ödenmeyen maaşlar ödenmeye başlamış. Kulüp otobüsüne konan haciz kaldırılmış. Bu sessiz ama etkili bir toparlanma süreci. Bugün yeni başkanla kısa bir görüşme yaptım. Kendisine dedim ki bu hafta videoda sizden bahsedeceğim. Önümüzdeki hafta da bu kanalda sizi ağırlamak istiyorum. Olur dedi. Evet, Antalyaspor Başkanı önümüzdeki hafta YouTube kanalımda olacak. Gününü ve saatini bu hafta açıklayacağım. Ama şunu şimdiden söyleyeyim. Bu röportaj Antalya'da çok şeyin başlangıcı olabilir. Kasımpaşa ile oynadığımız maçtan aldığımız galibiyet sonrası yeni başkanın son derece moralli bir vaziyette haftaya başlayacağından hiç şüphem yok. Ve son söz, Antalya'da bir kavşağın tam ortasında yön tabelaları silinmiş, siyasetçiler konuşmuyor, bürokratlar susuyor, STK'lar neredeyse görünmüyor. Ama bu şehir hareket ediyor, kavşaklar yapılıyor, takımlar toparlanıyor. Farkındaysanız bir dönüşümün eşiğindeyiz. Antalya bugüne kadar çok badire atlattı. Hepsinden de dimdik çıktı. Maşallah. O yüzden diyorum ki bu kaotik ortamdan da kalkacağız. Ama elimizde bir avuç toprakla değil, ortak akılla, güç birliğiyle, tek yürek olarak bu suskunluk halini bitirmenin zamanı geldi. Antalya için, hepimiz için. Eğer siz de böyle hissediyorsanız haftaya görüşelim. Bu şehir konuşmasa da biz konuşacağız.